Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu virüsten, bu salgın hastalıktan, musibetten Mevla Teala Hazretleri bütün insanlara bir ders veriyor. Tabi Allah'ı bilen bundan ders alır. Müslüman başına gelen her musibetten bir öğüt almalı, ders almalıdır. Bakınız, herkes zengini fakırı evine kapandı. Yani camisi de kapalı, medrese de kapalı, öbürü de kapalı. Mevla Teala Hazretleri bize şunu diyor: ey insanlar, bir mikrop yaratırım, virüs, kulların sebebi olur ayrı bir şey. Fakat her biriniz eşit olursunuz. Bir yani avuç yemeğe muhtaç olursunuz. Ekmeğe muhtaç olursunuz. Birbirinize, komşunuza muhtaç olursunuz. Kardeşim benim fabrikam var, malım var, yok. Bak onunla bununla dışarı çıkamıyorsun, işine gidemiyorsun. Elinden imkanı aldım. Yani beni tanıyın, beni bilin. Beni tanıyın, beni bilin. Bu bir virüsten meydana gelen bir olaydır. Buradan ders alacağız. Ha, ben de fakir gibi oldum. Ben de evime hapsoldum. Dışarı çıkamıyorum, eğlenemiyorum, gezemiyorum. Artık bu virüs kalktıktan sonraki hayatımıza buna göre devam edelim. Yani buna Allah yine haydır, bakidir, yine yaratır. Ya bir de ani bir ölüm olsa da hiç insan uyanamazsa ne olacak? Bakınız, İslamiyet'in bin dört yüz yıl evvel Peygamber Efendimizin sözleri her gün tazeliğini koruyor. Temizlik imandandır. Şimdi bu virüsten dolayı elleri yıkayınız. Ondan sonra iyice ovalayınız. Tam sünnete göre lihye yapıyor. Ondan sonra ağza yıkayın diyor. Buruna su verin diyor. Yani bize namaz abdesti temiz diyor. Allah Resulü böyle buyurmadı mı? Sizden birinizin evin önünde bir nehir aksa, nehir ya evin önünde, ha? Uzağa değil, gitmeye gerek yok. Her gün o nehirde beş kere yıkansa, onda hiç kir kalır mı? Buyurmuş, kalmaz. İşte beş vakit namaz budur. İslam budur. İslam nurdur, temizliktir, zahiri, batını her şeyle beraber. Yani size alnı secdeye koymanın var ya, öyle bir faydası vardır ki, yani bütün bir namazda, bak geçenlere söyledik, yine burada tekrar ediyorum. Namaz gözümün nurudur buyurdu Allah Resulü. Es-salat cuniyet ev kurret ayni. Namaz gözümün nuru kılındı. Nur demek ışık demektir. İnsan namazda ayaktayken secde yere bakmalı. Sünnet olan budur. Devamlı sabit oraya bakıyor. Sonra rükûdayken ayaklarının ucuna bakacak. Ee, Tahiyyat oturduğu zaman da dizine bakacak. Daha yakına. En yakın selam verirken sağına bakacak şöyle. Bak omuza bakacağız. Uzağa değil, buraya sünnet budur. Sol bakıyorsun, sol omuza bakıyorsun. Bu şekilde gözümüzün ayarını yapıyoruz aslında yani. Göz tembellikten kurtuluyor. Bir çocuğum vardı. on yaşındaydı, doktora gittik, dedi göz tembelliği var buna dedi. Egzersiz yapacak. E nasıl yapacak dedi. Dedi ki şöyle dedi, bir defa dedi bir on on beş saniye devamlı en uzağa bakacak dedi. Hiç gözünü kıpırdamadan. Bak kıyamda yapıyoruz onu. Sonra dedi ayak uçlarına bakacak dedi on beş saniye dedi. Sonra düz üstüne düz üstüne bakacak. Sonra en yakına böyle bakacak. Sağ gözü alıştıracak. Sonra sol gözü alıştıracak. E namaz bunu yapıyor. Gözümün nuru namaz. Kur'an okuyan insanın gözlüğünü sonra atıyor. Kur'an devamlı okuyan insan yaşlanınca gözü akıyor, göz yüzü Kur'an-ı Kerim okuyor. E namaz kılanı görmüyoruz bunu. Mevla bunu bize böyle gösteriyor. Yemekten önce elleri yıkayın, yemekten sonra yıkayın, ağzınızı yıkayın. Allah Resulü buyurdu ki sizden biriniz bir yemek yer, ağzında yemek kalıntısı kalır da diyor. O gece bir musibet başına gelirse, karabasan, şu bu cin basarsa kendinden bilsin onu. E ağzını yıka o zaman, o koku ağzında olmasın. İslam temizliktir. Yani Kur'an-ı Kerim, şöyle diyelim, şu dünya hayatı bir hastanedir. Bu hastane, bunun baş tabibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bunun da eczanesi, reçetesi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'dir ya. Geldi bir tane Habeş kralı, herhalde Necaşi veya başka biri olabilir. Ruben'e geçiyor. Medine-i Münevvere Allah Resulü'ne bir doktor gönderdi. İki yıl Medine-i Münevvere kaldı. Geldi Peygamber Efendimiz'e dedi ki ben gideyim dedi. Niye dedi, biz size memnunuz. Ben dedi iki senede buradayım, bir hasta gelmedi bana dedi. Dedi benim ümmetim dedi hasta olmaz. Niye dedi? Çünkü bunlar dedi midelerini üçe bölerler. Üçte biri yemek, üçte biri su, üçte biri de teneffüs içindir dedi. Bunlar doydukları zaman sofradan kalkarlar. İşte tıp budur dedi. İnsan midesini daha zararlı hiçbir şey doldurmamıştır. E, bin dört yüz yıl evvel Allah Resulü bunları beyan etti. Hem kalplerimizin doktoru, hem midemizin doktoru, ruhumuzun doktorudur. Allah-u Teala inşallah şurada kardeşliğimizi sağlayalım, tekrar devam ettirelim. Ders alalım inşallah. Evet, birbirimizi yine koruyalım, muhafaza edelim. Allah'ın dinine sırt çevirmeyelim. Her bir belde, bakın yine kitapta yazıyorum, fırsat bulamadım. Her yerde bir Allah'ın bir veli kulu vardır. O olmasa Allah-u Teala o, o, o beldeyi, o mahalleyi yıkar.
Allah'ın sevdiği bir veli kul var. Onun sayesinde kırk ev sağdan, kırk ev soldan, önden arkadan belayı def eder onun hürmetine. E peki Kur'an okuyan o çocuklar o mahallenin sigortasıdır. Sesleri Allah'a arz ediliyor. Kur'an sesi, Elif Ba sesi. E sen Müslüman, fabrikan var, güçlü gücün var, her şeyin yerinde, rahatlık zamanı şurada da bir talebe okudun diyemiyorsun ya. Bari evladın okumadı da bir tanesini okutsana. Bir tane hafız yetiştir, bir hoca yetiştir. Hiç öldükten sonra bize Kur'an okuyacak olmayacak mı? İşte bütün bunları inşallah şu bize bir ders oldu. Müslümanlar bundan ders aldılar. Allah-u Teala hakkıyla yüzümüzün hakkıyla çıkmaya muvaffak etsin inşallah. Allah-u Teala sağlık, sıhhat, afiyet üzere daim eylesin. Peki.